Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. İstanbul'da dünden bu yana etkili olan lodos ve fırtına sabah saatlerinden itibaren etkisini artırdı. Marmara bölgesinde etkili olan fırtınada, bir yabancı uyruklu olmak üzere 4 kişi yaşamını yitirirken 38 kişi de yaralandı. İstanbul'da sabah saatlerinde etkisini artırmaya başlayan lodos, hayatı felç etti. Çok sayıda ilçede ağaçlar ve elektrik direkleri devrilirken, evlerin çatıları da hasar gördü. Korkutan haber ise Esenyurt'tan geldi. Kıraç'ta bir binanın çatısı vatandaşların üzerine uçtu. Bakan Koca, çalışmalarımız devam ediyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Twitter'dan yaptığı açıklamada, İstanbul, Bursa ve Bolu'da maddi hasar ve yaralanma meydana gelmiş, İstanbul Esenyurt, Arnavutköy, Avcılar ve Başakşehir ilçeleri yoğunlukta olmakla bazı ilçelerimizde afet olayları yaşanmıştır. Saat 17.30 itibarı ile afette son durum, olayda 38 kişi yaralanmış, 4 kişi ise hayatını kaybetmiştir.
Yaralılar,
Olay yerine görevlendirilen 112 ambulanslarımız ile hastaneye nakledilmiştir. Olay olan illerde 24 adet 112 ambulansı, 3 adet UMKE timi ile 87 sağlık personeli görev başındadır.
Bölge halkına ve bütün
ülkemize başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor, dedi. Anne olay yerinde can verdi. Esenyurt'taki feci anların ayrıntısı da çok geçmeden öğrenildi. Buna göre Bağlarçeşme Caddesi ile 1105. Sokağın kesişiminde bulunan bir binanın çatısı, kentte etkisini artıran tam fırtına nedeniyle koparak uçtu. Bu sırada yolda yürüyen Elif Şanver ve çocuğu kopan çatının altında kaldı. Şanver, olay yerinde yaşamını yitirirken, çocuğu hastaneye kaldırıldı. Çocuğunun üzerine kapanmış. Bu arada görgü tanıkları annenin çatının üzerlerine düşeceğini fark ederek son anda korumak için çocuğunun üzerine kapandığını anlattı. 130 km hıza ulaştı. Fırtınanın Beylikdüzü ilçesinde 130 km hıza kadar çıktığı belirtilirken, öğlen saatlerinden itibaren yağmur da etkisini göstermeye başladı. Beylikdüzü'nde bulunan bir sitenin dış cephe parçası şiddetli rüzgar nedeniyle uçtu. Kopan parçalardan bazıları park halindeki araçların üzerine düştü.
Olayda yaralanan olmazken,
site önüne şerit çekilerek önlem alındı. İtfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri de uçma ihtimali olan parçaları söktü. Yaşanan olayı anlatan İbrahim Kanca, sabah oldu, hava çok fırtınalıydı. Şu üstteki parça uçmuştu. Arabaların üzerine düştü. İtfaiye geldi kaldırdılar, diye konuştu. Pendik'te iki balıkçı teknesi battı. Şiddetli lodos nedeniyle Pendik'te sahilde bulunan iki balıkçı teknesi battı.
Bir balıkçı
teknesi ise kayalıklara vurarak parçalandı. Esenyurt'ta lodos, çatıyı uçurdu.
Yaralanan
vatandaşlar var denildi. Beşiktaş'ta ağaç devrildi. İstanbul'un diğer ilçelerinden korkutan haberler gelmeye devam ediyor.
Lodos nedeniyle
Beşiktaş'ta çınar ağacı, park halindeki otomobilin üzerine devrildi. Kağıthane'de ise çatı uçmasına giden itfaiye ekibi yanlış parklar ve dar sokaklarda güçlükle ilerledi.
İBBBİLANÇOEU açıkladı.
Diğer yandan İstanbul Büyükşehir Belediyesi, fırtına nedeniyle kent genelinde oluşan bilançoyu açıkladı.
İBB
Tarafından yapılan açıklamada, 33 çatı uçtu, 192 ağaç devrildi, 232 tehlike arz eden parça düştü, 52 trafik ışığı ve yön tabelası devrildi, 12 araç hasar gördü, denildi.